Yeni bir video, yeni bir e, makina. Bu makineyi aslında daha önceki videomda yapmıştım ben ama bunun yenisini aldım geçenki şovdan. Şimdi o makineyi size tanıtacağım. Bu makine sadece ve sadece mikron altını ayıklamak için. Mikron altından başka bir şey ayıklamıyor. Yani ayıklıyorsun da ama özelliği bunun sadece mikron altın ayıklamak için. Onun için bu makineyi sizlere tanıtayım. Aynı zamanda da ben de mikron altını ayırayım bakalım. Gördüğünüz gibi bir kutu. Kutunun içinde malzemeler var. Şimdi bu malzemeleri çıkartıp üstüne koyacağım. İçine de su dolduracağım. Bakalım. Şapkayı da takalım. Royal'dan almıştık. Şunları bir çöpe atayım. Magazinleri de içeriye koyalım. Şimdilik. Evet, bunu böyle taktık. Bu da oldu. Arabaya gidip geliyorum arkadaşlar. Çünkü bunu çalıştırmam için arabadan elektrik almam lazım. Çünkü on iki volttan çalışıyor. Pompası.
Bunu içine geçirmem lazım. Evet. Pompayı da koyduk. Oturtturduk bunu da yerine. Şimdi sıra geldi. Şu kart şurada kalsın. Bu da burada kalsın. Bu da bunun içine giriyor. Arkadaşlar bir dakika. Burada şişe vermiş. Bu bunun içine girecek. Şu anda su dolduruyorum içine. Aynı zamanda da tırağın kaputunu açayım. Çünkü aküden alacağım şeyi, elektriği. Şöyle koyalım. Önce bir su dolduralım şunu. Evet, suyumuzu da dolduruyoruz. Elektriği aküden alacağım için on iki voltluk pompa. Suyun biraz dolmasını bekliyorum. Evet, şu anda suları pompayı bağlamak üzereyim. Evet. Pompa akmaya başladı. Suyu verdi. Bakalım. Ayar yapmam lazım. Gördüğünüz gibi su. Evet.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi su aynen bu şekilde akması lazım. Yani V gibi gelmesi lazım suyun. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Su güzel akıyor, V gibi. Şimdi bana soracaksınız, abi bu ne diye. Şunu gösteriyorum. Bu kumun direkt buna akması için, demir tozunun direkt bunun içine aksın diye bu özellikle buraya koyuyoruz. Yoksa bütün, yani leğen diyeyim ben bunu size, leğeni kum yaparız. Zaten mikron altında çalıştığımız için en fazla bu dolana kadar. Çünkü öbür tarafta motoru var. Motora pislik gitmesin. O yüzden leğeni koyuyoruz buraya. Leğenin içine de küçük kabı koyuyoruz. Bütün tozlar buraya aksın diyerekten. Şu anda benim elimde bir miktar şey var. Siyah kum. Siyah kumun içinde de bir miktar e, altın var. Mikron altın. Şöyle yükselteyim, iyice görünür. Şimdi bu su kısmını bunun ayarlayacağım. Çok fazla da su vermek istemiyorum. Fazla da su verdiğiniz zaman mikron altın gidiyor. Onun için çok hafif şekilde biraz su verelim. Bu çok az oldu. Biraz yükseltmek lazım. Evet. Şimdi bir diş daha yükseltmem lazım burayı. Evet, şu anda su güzel akıyor. Bu makine çok iyi bir makine. Özellikle bunun görevi sadece mikron altını ayrıştırmak için arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya bana, siyah kumun içinde sarı sarı şeyler görüyorum. Onlar mikron altın. Mikron altını ayrıştırmanın en kolay yöntemi bu. En kolay yöntemi bu. Şimdi elimdeki kumu koyacağım. Bakın arkadaşlar. Şunu da yukarıya kaldırdığınız zaman Altın kaçsa bile buraya geliyor. Altınları bakın ayır, ayrıştırdığını. Şu anda evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda sabun, bulaşık makinesine koyduğumuz sabun yedi damlalık. Bunu suyun içine koyacağım. Lastiğin altını iyi tutması için. Eğer ki bunu koymazsam lastik kesinlikle tutmaz altını iyi. Lütfen bunları derelerde, hayvanların su içtiği yerlerde sakın kullanmayın. Çünkü ben bunu görüyorsunuz sadece buradaki şey, şeyin içinde, plastiğin içinde kullanıyorum. Lütfen kullanmayın. Şimdi bunu dökeceğim onun içine ki altın iyi yapışsın diyerekten. Şu anda suda devam ediyor çalışmaya. Akmaya çok hafif bir sabun oldu. Lütfen dediğim gibi derelerde, tepelerde kesinlikle sabun kullanmayın. Sadece mikron altını yapmak için sabunu kullanın. Onu da evinizin önünde yapın. Evinizin önüne dökün lütfen. Yoksa canlılara tamamıyla zarar veriyoruz. Derelerimizde ne balık kalıyor, ne yengeç kalıyor, hiçbir şey kalmıyor lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabunu da içine koydum. Biraz köpürdü. Şimdi altını döküyorum buradaki. İçinde siyah kumu da var. Bakın arkadaşlar. Mikron altın dediğimiz altınlar. Yavaş yavaş akıtaraktan görüyorsunuz, şunu şöyle yaparak kumlar gidiyor. Altınlar yavaş yavaş kalmış oluyor buralarda, dikkat ettiyseniz. Fazla da suyu vermedim. Böyle yapmanız gerekiyor ki siyah kumdan tozlar gitsin diye. Bakın filtler de var içinde, ufak ufak filtler. Filtler zaten takla atıyorlar.
Gördüğünüz gibi altınlar kaldı. Şöyle altınları yukarı doğru topluyorum. Şimdi şurayı açacağım. Bütün altınların aşağı inmesi için. Biraz suyu fazla veriyorum. Altınlar aşağıya doğru yavaş yavaş gidiyorlar. Görüyorsunuzdur siz de videodan. Gördüğünüz gibi. Bu sadece bu makine küçük altınları yakalasın diyerekten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Mikron altınlar ve küçük altınları yakalamak için. Suyu ayarlı tutmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi altınların hepsi birikti buraya. Sadece ve sadece sizlere bu makineyi göstermek için üç yüz on dört dolar para ödedim arkadaşlar. Yanlış anlamayın. üç yüz on dört dolar. Geçen şova gitmiştim hatırlıyorsanız. Şovdan dolayı aldım. üç yüz on dört dolar para ödedim. Yani hani bana devamlı sorduğunuz için abi mikron altınları nasıl ayrıştıracağız diye. Mikron altınları ayrıştırmanın en kolay yöntemi bu. Tabii ki Türk parasına vurursak bayağı bir para yapıyor.
üç yüz on dört dolar az para değil. Türk parası karşılığında. Sadece sizlere makineyi göstermek için, ayrıştırmak için ben de şimdi zaten kullanacağım bunu. Bütün e, benim siyah kumlarla topladığım derelerden siyah kumlardan ayrıştırmayı bundan yapacağım. Dediğim gibi görüyorsunuz, sabun attım içine. Arkadaşlar lütfen, yani yedi damlalık sabun attım koskoca suyun içine. Lütfen arkadaşlar, nehirlerde, derelerde, deniz kenarlarında kesinlikle sabun kullanmayın. Ben bunu sadece evde olduğum için yapıyorum. Evden öndeki bahçeye dökeceğim. Toprak zaten. Orada dökmem aslında iyi değil ama oraya boşaltacağım veya çok affedersiniz banyoya boşaltacağım. İkisinden birisi. Şimdi altınlarımı temizleyeyim. Alayım şuradan temiz temiz. Evet. Altın kaldı mı? Kalmadı. Hepsini aldım. Burada da altın kalmadı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Size bir nebze olsa da mikron altını nasıl ayrıştıracağız diyordunuz. En sağlıklısı, en güzeli bu. Bu makine. Tabii ki bu makineyi şu anda sizler alamazsınız. E, fiyatı şu anda pahalı burada. Türkiye'de bilmiyorum bu makineyi yapan olur mu? Onu da bilmiyorum. Yapan olursa seneye çıkar arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Daha da başka fazla bilgi vermek <laughs> istemiyorum. <laughs> Onun için yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Beni seyrettiğiniz için herkese teşekkür ediyorum.